Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Y G yeni kız grubu Baby Monster'ı kurduktan sonra Blackpink ile bireysel olarak ilgilenmeyeceğini açıkladı. Blackpink'in grup olarak şarkı çıkarmaları Y G tarafından yapılacak. Fakat üyelerin bireysel olarak şarkı çıkartmaları Y G tarafından kontrol edilmeyecek. Bu yüzden Jennie sadece kendi bireysel olarak şarkı çıkaracağı bir şirket kurdu. Diğer üyelerin de bu tarz şirketlere katılacağı bekleniyor.
I stumble, I'm a doom, I'm a use, I'm a human. What I gotta do to get through? I'm a superhuman and I and I made a rubber so that anything I say is shine off of me. And I never said more than ever demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's that never fit.
Jennie kendi şirketini kurduktan sonra artık tek başına birçok şarkı ve albüm çıkaracağını söyledi. Yani Jennie'den birçok etkileşim alacağız. Blackpink grup faaliyetleri de Y G tarafından aynı şekilde devam edecek. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.